Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım inşallah. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Zil sesini de açarsanız bir sonraki yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, arada benim fil dişlerim var. Araya 9 tane fil dişi yapıyorum. 2, 4, 6, 7. Evet, zürafamı yaptım arkadaşlar. Zürafama geri dönerek yemenimdeki zürafama inerek biraz ipimi de bol bırakıyorum. Bu şekilde. Tekrar yemenimdeki zürafaya batıyorum. Zürafa yaptım arkadaşlar. Zürafama geri dönerek bu şekilde kameramı eşleştireyim. Evet, yemenimdeki zürafama inerek ipimi de bol bırakarak fil dişimizi yapıyoruz. 2, 4, 6, 8, 9 tane yaptık. Arada benim 2, 4, 5 tane boş zürafam var. 3 tane yaptım arkadaşlar. Dördüncüyü yaptım. Beşinciyi yapıyorum. Arada bir tane boş zürafa bırakıyorum. İkinci zürafama geri dönüyorum. Şu şekilde bir yuva oluşturuyorum. Yuvama geri döndüm. Buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı küçük tutuyorum.
Tekrar pırpırın tepesine düğümümü atıyorum. Tekrar yuvama iniyorum. Burada sinek kanatları yapıyoruz arkadaşlar. 4 tane. Evet, pırpırımı yaptım. Pırpırın tepesine düğümümü attım. Tekrar bu şekilde ikinciyi yaptık. Üçüncüye geçiyorum. Evet. Pırpırımı yaptım. Tepesine düğüm atıyorum. Tekrar yuvama ipimi de ayarlayarak son bir tanemiz kaldı. Evet, şu şekilde yaptık arkadaşlar. Sonra tekrar 5 tane boş zürafamı yapacağım. Aradaki fil dişlerimi yapacağım. Fazla videomda uzun olmasın. Zaten şu kadar bir şeyim kaldı. Yemenimi yaptım, bitirdim. Modelimi sizinle de paylaşmak istedim. Yapayım döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben gri ipimi taktım. Yaptığım şu sinek katlarını, sinek kanatlarını konuşamadım. Şu ipimi sabitliyorum. İkinci sinek kanadıma geçerek burada küçük bir zürafa şeklinde bir yuva oluşturuyorum. Tekrar zürafamı başa dönerek buraya pırpırlar yapıyoruz arkadaşlar. Buraya 5 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarım çok küçük değil arkadaşlar. Büyük de değil. Orta şekilde tutuyorum. 3 tane yaptım.
Dördüncüyü yapıyorum. Bu şekilde ve ipimi kesiyorum. Tekrar iki tane sinek kanadımız kaldı. Onu da aynı şekilde yapacağım. Başlangıç ipimi de araya araya alıyorum ve geri dönüyorum. Buraya aynı şekilde 5 tane pırpırımı yapacağım ve döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pembe ipime taktım. Şuradan ilk pırpırımı sabitliyorum. İpimi biraz uzun tutacağım. Arada kaybetmek için. İkinci pırpırımı geçiyorum ve zürafa yapıyorum. Üçüncüye geçtim arkadaşlar. Burada 4 tane zürafamız oluşuyor. Bu şekilde yap. Tekrar başa dönüyorum. İpimi bol bırakmıyorum. Tam üzerine gelecek şekilde ikinci zürafama geçiyorum arkadaşlar. Ve üçüncüye geçiyorum. Tek zürafa kalana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar başa geçiyorum. Zürafa yapıyorum. Tekrar başa geçiyorum arkadaşlar. Burada tek bir zürafamız kalıyor. Tek zürafamızın da tam ortasına düğümümüzü atıyoruz.
Ve iplerimizi kesiyoruz. Evet. Aynı şekilde bunu da yapacağım ve döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ikincisini tamamladım. Şuradan gri pırpırımdan ipimi sabitliyorum. İpimi de biraz uzun tuttum ki arada kaybedeyim, sağlam olsun. Pembe zürafamın içine geçtim. Aynı yere küçük bir pırpır yapıyorum. Çok küçük değil. Orta. İkinci zürafama geçiyorum. Oraya da aynı şekilde ve aynı boyda yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Üçüncüye geçiyorum. Orayı da aynı şekilde. Tepeye geldim. Buraya da düğümümü atıyorum. Aynı yere pırpırımı yapıyorum. Bir aşağıdaki zürafama iniyorum. Aynı yere batarak pırpırımı yapıyorum. Tekrar bir aşağı iniyorum arkadaşlar. Aynı yere pırpırımı yapıyorum. Tekrar Pırpırımı yapıyorum ve gri pırpırıma da batarak şu şekilde ikinci bademime geçerek şu şekilde ikincisinin de gri pırpırına batıyorum ve hiç boşluk bırakmadan düğümümü atıyorum arkadaşlar. Yine pembe zürafamın içine geçerek aynı şekilde devam ediyoruz. Tekrar ikinciye geçtim. Bu şekilde bunu tamamlayıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Çok da güzel oldu. Gri yazmamı, bu benim siparişimdi. İnşallah bu hafta içi 10 tane yemenimi İstanbul yolcusu yapacağım. Bu şekilde yapan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.